Gibi bu adamlar genç, sağlığına dikkat ediyor, iyi besleniyor, spor yapıyor adam, dinamik.
Spor yapıyor.
Buna rağmen Covid on dokuz olmuş. Bir de hayalet dediğimiz, yani asemptomatik, semptom göstermeden taşıyanlar var.
Ama orada futbol
Saptanamıyorlar, test yapıyorsun negatif çıkıyor. Çünkü bir sapma oranı var bu testlerde. Dolayısıyla o yüzden diyorum o iki tespit edildi de belki daha fazla.
bak görüntüde o, o genç diyoruz. Belki onları atıyorum bir hafta önceki Denizlispor maçına götüren şoför, otobüs şoförü belki yaşı yetmiş yaşındaydı. Bilmiyoruz ki aynı şeyde kalmışlar. O iki futbolcu sonuçta pozitif. Veya otelde kaldılar. Oradaki otel, otel görevlisi altmış yaşında bir teyzemiz olabilir. Yani onu bilmiyoruz. O, o yüzden aslında o biraz Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu üyelerinin o kurallarına futbolcular da uyması gerekiyor. T F F de uyması gerekiyor. Biz de uymamız lazım, siz de uymanız lazım. Hani sadece T F F hariç.